Herkese yeniden merhabalar. Bugün harika bir boşnak mantısı tarifiyle geldim. Yapımı diğer böreklere oranla oldukça pratik. Zaten yine oklava kullanmadan hazırlıyoruz. Çok beğeneceğinize eminim. Hemen yapılışına geçiyorum. Vereceğim ölçülerle iki büyük borcam börek elde edebilirsiniz. Bu yüzden ölçüleri dilerseniz azaltabilirsiniz. Şöyle sekiz su bardağı unumu kabıma aldım. Yine kullandığım bardak ölçüsü de iki yüz milimlik bardaklardan. İçerisine bir yemek kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Un ve tuzu şöyle kısaca karıştıracağım. İçerisine son olarak üç su bardağı suyumu da ilave ettim. Ve bir spatula yardımıyla yoğurabileceğim kıvama gelene kadar şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Hamurum artık yeterince toparlandı. Elimle yoğurabileceğim kıvamda ve tezgaha alıyorum bu aşamada. Hamurumu yaklaşık on dakika boyunca güzel bir şekilde yoğurmam gerekiyor. Daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel bir hamur elde edersiniz. Bu yüzden bu aşamayı olabildiğince uzun tutmaya çalışalım. Zaten yoğurmaya devam ettikçe kıvamının ne kadar güzel olduğunu siz de göreceksiniz. Evet, hamurumu on dakika boyunca yoğurdum. Kıvamını da şöyle göstereyim. Oldukça güzel oldu. Şimdi hamurumu yirmi bezeye ayıracağım ve yuvarlayarak tepsime aktaracağım. Daha sonra üzerlerine bir streç film geçirerek yaklaşık bir saat kadar dinlendirmem gerekiyor. Daha uzun da dinlendirebilirsiniz tabii ki ama en az bir saat dinlensin. Üzerine bir havlu da kapattım. Bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Evet, hamurlarım çok güzel bir şekilde dinlendi. Unladığım tezgahıma ilk bezemi aldım. Üzerine de yine hafifçe un serpiştirdim. Elimle şöyle kısaca bastırıyorum ve bir merdane yardımıyla tabak büyüklüğünde açacağım. Toplam yirmi bezeyi ayırmıştım. Her beze için aynı işlemi tekrarlıyorum. Açmış olduğunuz hamurları da yapışmaması için çok fazla üst üste koymayın. Bu şekilde tüm hamurlarımı açıyorum ve artık yağlama işlemine geçebilirim. Küçük bir tavada iki yüz elli gram tereyağı veya margarin eritelim. İçerisine bir su bardağı sıvı yağını ekleyelim. Şimdi bu yağla hamurlarımızı yağlayarak üst üste koyacağız. Yine aynı yağı hamurumuzu açarken içerisine şöyle birer kaşık gezdireceğiz. Üzerine de süreceğiz.
Hamurlarımın içerisine birer kaşık yağ ilave ettim ve kaşıkla güzelce yaydırıyorum. Hiçbir kuru yer kalmaması çok önemli. Daha sonra kuru kalan yerler yapışacaktır. Bu yüzden bu aşamaya dikkat edelim. Her tarafına eşit bir şekilde gelsin yağ. Hamurlarımı beşer beşer yağladım. Bu şekilde üzerine bir streç film geçirerek dinlendireceğim. Yine şöyle en az bir saat kadar dinlendireceğim. İyice kendini toparlayacak ve çok güzel bir şekilde açılacak. İç harcını çok uzun uzun anlatmıyorum. Zaten çiğ bir şekilde hazırlıyoruz, pişirmiyoruz. İçerisinde beş orta boy patates var. Güzelce rendeledim. iki tane soğanımı da küçük küçük doğradım. altı yüz gram kadar kıymam vardı. Onu da ilave ettim. Son olarak tuz, karabiber ve pul biber de yine isteğinize bağlı olarak ekleyebilirsiniz. Harcımız bu şekilde hazır. Bu sürede hamurlarım da çok güzel bir şekilde dinlendiler. Bir tanesini alıyorum. Elimle birazcık açtırıyorum. Daha sonra tezgahıma bırakacağım. Ve yine elimle çekiştire çekiştire büyüteceğim. Hamur çok güzel dinlendiği zaman oldukça güzel açılıyor. Bakın şöyle çektiğim zaman hemen geliyor zaten. Hiç zorlanmıyorum. Bu şekilde hiç oklava kullanmadan incecik bir şekilde açabilirsiniz. Oldukça da pratik oluyor. Çok kısa bir sürede işlemi bitireceğim. Şimdi içerisine hazırlamış olduğum yağdan bir yemek kaşığı kadar gezdirdim. Uç kısmından tutarak ileriye doğru katlıyorum. Hazırlamış olduğum iç harcı da güzelce koyuyorum. İç harcını sadece kıyma ile de yapabilirsiniz ama ben kıymaya patatesi çok yakıştırıyorum. Genelde börek yaptığımda kıymalı patatesli yapmayı tercih ederim. Tabii bu da sizin tercihinize kalmış bir şey. İçe doğru kıvırarak rulo halinde saracağım. Yani öyle el açması böreklerle uğraşmaktansa oldukça pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir börek. Evet, rulo haline getirdim. Şimdi yaklaşık iki santim kalınlığında keseceğim. Bu arada bir borcamı da yağlamıştım. Ben şöyle yuvarlak bir borcam kullandım. Yağlamış olduğum borcama şöyle içe doğru katlayarak hepsini teker teker diziyorum.
Dediğim gibi iki tepsi börek elde ettim. Bu borcam tamamen doldu. Bir tane de büyük boy kare borcamım vardı. O da tamamen doldu. Ben iki tepsiyi de pişireceğim. Siz dilerseniz bir tepsiyi pişirebilirsiniz. Diğer tepsiyi de böyle daha uygun bir kaba koyarak buzluğa streç film geçirerek üstüne tabii ki atarsanız daha sonra çıkardığınızda pişirip aynı lezzeti elde edeceksiniz. Kalan yağımdan üzerine de güzelce sürüyorum. Fırınımı da yüz seksen derecede ısıtmıştım. Önceden ısıttığım fırında üzerleri böyle güzelce kızarana kadar pişireceğim. Diğer borcamımı da göstereyim. Ben dediğim gibi bunu da pişireceğim. Böreklerim fırından çıktı. Şu görüntüye bakar mısınız? Gerçekten nar gibi kızardılar ve çok lezzetli gözüküyorlar. Ben şimdi servis tabağıma alacağım. Gerçekten nefis gözüküyor. Üzerine yoğurt gezdirip servis edebilirsiniz. Ben videoyu çekerken ortamda biraz ses vardı. Çıtırtısını gösteremiyorum ama ne kadar gevrek olduğu çok güzel bir şekilde gözüküyor zaten. Üzerine biraz yoğurt, biraz pul biber gezdirdim. Bu şekilde servis ediyoruz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Tabii ki deneyenlerden yorumlarını da bekliyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.